Uzun yıllardır Derince Liman Yolu D yüz geçiş kavşağı trafik ışıkları ve Derince Limanı'na çıkan büyük tonajlı araçların D yüz araç trafiğinde zaman zaman kazaya sebep olmasının beraberinde trafikte aksaklıklar yaşanıyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Karayolları Genel Müdürlüğü davet usulüyle ihale düzenlemiş. Bu ihaleyi alan firma dokuz yüz on iki milyon lira teklifle kazanmış, yapım için saha teslimi iki bin yirmi iki Eylül ayında gerçekleşmiş ve Ekim iki bin yirmi ikideki ilk kazma vurulmuştu. Proje yaklaşık iki kilometre uzunluğunda beş köprü ve iki kavşaktan oluşacaktı. Tamamlanması halinde kent trafiğinin rahatlaması bekleniyordu. Ancak ihaleye davet edilmeyen bir firmanın itirazı üzerine Danıştay ihaleyi iptal etti. O günden bugüne kadar yaşanan olumsuzluklardan dolayı proje gerçekleşmiyordu. Büyükşehir Belediyesi Başkanı Tahir Büyükakın'ın girişimiyle Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tekrar bir ihale gerçekleştirmiş ve yapımı için start vermişti. Bakan Uraloğlu ise bu konuyla ilgili açıklamalarda bulundu.
Kocaeli'de önemli projeleri de birbiri hayatı, birbiri arkasını hayata geçiriyoruz. Güney Otoyolu kapsamında proje çalışmalarımızı kesintisiz sürdürüyoruz. Kuzey Marmara ile organize sanayi, Kuzey Marmara Otoyolu ile organize sanayi bölgesini birbirine bağlayacak yolu yatırım programımıza teklif edeceğiz. Buradaki proje çalışmalarını bitirdik. İnşallah Cumhurbaşkanımızın onayıyla oraya yatırım programını alıp kısa zamanda da oradaki çalışmalara yine büyükşehirle koordinasyon halinde başlamayı planlıyoruz. Derince Liman bağlantısının ise ihale sürecini tamamladık. Bildiğiniz gibi orada bir tasfiye sürecini gerçekleştirmiştik. Şimdi yeni ihaleyi yaptık ve yer teslimine de başladık. Yer teslimini de gerçekleştirdik. Önümüzdeki günlerde de orada çalışmalarımıza inşallah başlamış olacağız.